Merhabalar. onuncu sınıf biyoloji dersi ikinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız. Birlikte videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Evet. İlk bölümümüzle başlıyoruz. Şöyle. Heterozigot bireylerde bir karaktere etki eden iki alelin fenotipi ayrı ayrı ve farklı olarak etkilemesi ne olarak adlandırılır? Eş baskınlık olarak adlandırılır. Belirli bir özellik için ailenin geçmişi hakkında bilgi sahibi olup bu bilginin ebeveynlerden yeni kuşaklara nasıl geçtiğini açıklayan şemaya biz soy ağacı diyoruz. Bazı özelliklerin belirlenmesinde tür içinde ikiden fazla alel çeşidinin etkili olması durumuna çok alellik denir. Çok alellikte nokta nokta çeşidi sayısı alel sayısı ile eş baskın, baskınlık sayısının toplamına eşittir fenotip çeşidi sayısıdır. Eş baskınlığın olduğu çaprazlamadan fenotip ve genotip ayrışımı oranı bir bölü iki bölü birdir demişiz. Monohibrit çaprazlamada. Bağışıklık tepkisine yol açarak antikor oluşumuna neden olan maddelere antijen denir. Bir karakterin alelleri arasında eş baskınlık varsa kontrol çaprazlamasına gerek yoktur. Bağışıklık hücreleri olan ak yuvarların antijenlere karşı ürettiği proteinlere antikor adı verilir. Covid döneminde sıklıkla duyduk. Vücut özelliklerini belirleyen genleri taşıyan kromozomlara otozom denir. Bir karakterin her bir farklı tipine özellik diyoruz. Canlının rengi, şekli, büyüklüğü, biyokimyası gibi ölçülebilen özelliklerinin tümüne ve dış görünüşüne fenotip denir. Bir karakterle ilgili genin aynı alellerine sahip canlılara ise homozigot adı verilir. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında yer alan, biri anneden diğeri babadan gelen ve aynı karakter üzerinde etkili olan gen çeşitlerinin her birine alel adı verilir. Karakterlere etki eden genler aynı kromozom üzerinde ise biz bunlara bağlı gen diyoruz. Heterozigot durumda fenotipte etkisini gösteren alele ne alel denir ve büyük harfle görünür, gösterilir. Dominant alel denir ve büyük harfle gösterilir. Karakterlere etki eden genler farklı kromozomlar üzerinde ise biz bunlara bağımsız gen diyoruz. Canlılar arasında çeşitlilik gösteren, dölden döle aktarılabilen ve bireylerin sahip olduğu niteliklerin her biri karakter olarak adlandırılır.
Döllenme ile yeni canlıya taşınan genlerin tamamına genotip denir. İki karakter bakımından heterozigot genotipe sahip bireyler dihibrit olarak adlandırılır. Nokta nokta demişiz. Sonucu oluşan hücreler farklılaşarak sperm ve yumurta hücrelerine dönüşür. Mayoz sonucu oluşan hücreler farklılaşarak sperm ve yumurta hücrelerine dönüşür. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.